Merhaba arkadaşlar, ben Selim ve bugün Dragon City oynuyoruz. Ee, evet, başlayalım hemen. Hadi. Ee, ses nerede dostum? Abi ses mi gitti? Ne oldu sese? Ben de... Evet. Neden bana ses yokmuş gibi geliyor? Bilmiyorum. Ee, Deus. Mesajlar arkadaş. Facebook girişi değil mi benim? Bari bir giriş yapalım bari. Deneyeceğim. Hadi giriş yap. E, giriş yapınca se sesler mi geliyor? Sesleri ne oluyor? Neyse. Size geliyordur büyük ihtimalle ses. Gelmiyorsa da bir sorun var demektir. Ejderhanı savaşacağız da. Der abi bir yemek yetiştirelim yeniden. Şunlardan yetiştir. <coughs> Cici boy. Abi yanlışlıkla beş seviye. Ya üf. Yapamıyoruz, ne yapalım? V S savaşa girelim. İşte başlıyoruz. Bakalım bende neler varmış. <coughs> Evet. Hayır hayır hayır. Oh. Deprem atalım.
<coughs> Alan. Ha gitti. Tamam. Keko'yla hallettik bir tanesini. Aa, Keko'yla Koko. <coughs> Abi ya. Şansa bak. Keko'yla Koko. Bu da yumruk ister. Çünkü e, bu yani bu da alev. Buna <coughs> başka bir şey işlemez galiba. Çünkü aynı elementler pek zarar vermez. Ha. Abi. Derere. Bize üç tane savaş hakkımız var. Burada da iki tane savaş var. Aynısı mı? <coughs> Yumruk. At yumruğunu. Göster gücünü kanka. Atarım yumruğumu, gösteririm gücümü. Şimdi bana tek atacak ama. Hadi olsun. Tek attı. Şimdi deprem deneyeceğim abi. Kötü gelirse de şansıma küseyim. Yalnız bu beni halletti. Büyük ihtimalle bu beni halletti. Hadi yedi yüz on üç vur abi. Aa! Neden böyle yapıyorsun? <laughs> Neden yapıyorsun? Son kez deneyeceğim. Dur. Aa. Aa. altı saat sonraymış. Neyse, ilk savaşımızda <coughs> bu şekilde yapmış olduk. Ne biçim ses çıkıyor senden? Şu Bonzo. Bonzo değilsin sen. <coughs> Sen artık bir tetikçisin. Hadi buna tetikçi yaptık. Neden olmadı? <coughs> Tamam, tetikçimiz de hazır. Şunları toplayayım. Bir şey yok ki. Nesini toplayacağım bunun? Ee, bir yumurta mı alsak buna? Kategori alev. Alev. Ana, ana, ana. Ana, ana, Ana. <coughs> Lan bir zamanlar şunlar açıktı oğlum ya. Bunlar açıktı. Şunlar açıktı. Bu açık değildi. Kaka ejderhası. Büyük yetenek, evet. Şu karanlıkları açmak istiyorum. Bu karanlıklar bayağı iyi yalnız. <coughs> Bu arada ben uzun zaman sonra bu Dragon City oynamaktan zevk alıyorum. Ne kadar süre sonra? İki yıl sonra mı diyeyim artık? İki yıl önce ben çok seviyordum lan bunu oynamayı. Yine bir e, sevme isteği geldi içimde bunu. Benim aradığım ne? <coughs> Joker ejderha var. Da tek sınıflandırma mı yapabiliyoruz? Ee, yarası unuttum mu ben? Karanlık ateş vardı bende. Hmm. Vampir vardı, vampir aynen. Zehirli vardı galiba. Kirpi vardı. Karanlık zaten vardı, o normal. Ee, K K. Ben bu K K ejderhasını almak çok istiyordum ama alamıyordum. Hmm. <coughs> ee, yirmi ikinci seviyede artık açabileceğiz. Ama K K'yı açabiliyoruz derken. Nerede benim korsanım? Aa bak. Korsan ejderhası. Bende bundan vardı. Bunlar daha zor çıkıyor galiba. Ee, yani böyle. Durum böyle karşı. Hmm. Bende dokuz tane var. Ben burayı açacağım abi. Sabredemiyorum. Sabredemiyorum. <coughs> altı. O zaman biraz görev yapalım da toplayalım. De görevlerde toplayamıyoruz galiba onları. Neyde toplayadım abi? Şurada bir şey vardı. Ne kasıyorduk onda? Elmas topladığımız bir şey vardı ya. Ha, benim eski oyunumda vardı. Tamam, bunda yok galiba. Anu, ana, anu, yu, bunu. Şunları biraz temizleyelim. İçinden bir şey çıkar belki. Ne çıkacak yani? X P veriyordu aynen. Aynen X P veriyordu abi bunlar. Lan benim bir tane şey taktiğim vardı ya. Binalar. Dur. Nerede onlar? Ha, toprak kristali. Abi ben şimdi bunları alıyordum. X P kasıyordum. Bunları satıyordum. Yeniden alıyordum. Satıyordum. Yeniden alıyordum.
Bu yöntem çok işe yarıyor. Mesela bu toprak kristalini toprak olan yere koyuyorum. Sonra ondan altınlar artıyor. Ee, bunu alacak kadar altın yetince, e, hatta yarısı kadar olunca satıyordum. Zaten onu alacak kadar altın birikiyordu. Sonra yeniden alıyordum. X P birikiyordu. <coughs> Sihir tapınağı var. Ejderyum, doğa kristali, şövalye tapınağı, su tapınağı, karanlık kristal. Oo, bunlar bayağı ileri. Bende karanlık kristal yoktu galiba. Ee, buz kristali vardı. Buz vardı. Metal, metali hatırlamıyorum. Metal almamıştım galiba. Ama karanlık efsane yoktu. Onlardan eminim. Abi tapınaklar ne işe yarıyordu ya? Ejderhayı mı güçlendiriyor? Ne yapıyordu bunlar? Çiftleştirme daha bir tane mi alınabiliyor? <coughs> Alo, alo, alo. Şöyle buraya koyalım. Ee, yirmi beş X P aldık. Bu bölümde hiç seviye atlayamadık ha. Ee, deniz habitatı inşa edelim. Aa, bir deniz habitatı açılmış. Ama deniz ejderhasını bir sonraki bölümde alacağım. Aa, beşinci seviye olduk. <coughs> Ödülümüz bir elmas. Doğa, doğayla ne açılmış? Dur. Hayır. Söylemiyorum. Eğleniyorum da yani. Galiba benim mağazaya açacağım. Hayır diyorum. Oo, para. Ben eskiden sanki oyuna başlayınca yirmi beş para veriyordu sana. Bu sefer vermedi bana para. <coughs> Şimdi hedefimiz altı elmas. Dekor. Ben ne güzel taş döşeme yapıyordum lan eskiden. Dur. Ee, Adana diye okudum abi ya. Ay, Adana hoş geldin diyor ya gerçi. O da Adana. Adana style oluyor da. yüz X P veriyor abi. Biraz toprak habitatıyla X P kasayım mı? Kasacağım arkadaşlar. Deneyeceğim hadi. Toprak habitatı yapıp satacağım. Yapıp satacağım. Gerçi videoyu bitirmek üzereyim. Yani bir iki dakika sonra bitiririm yani videoyu. Şimdi e, bilgi sat. Evet. Ucuza satıyoruz ama.
<coughs> Biraz X P kasalım dedim. De az X P veriyor. Daha çok X P veren bir şey yok mu? Ana. Ana. Ee, bilgi saat, evet, onun altına satıyorum. Mağazaya geleyim mi ben? Abi habitatlara gel. Bu ne kadar veriyor? iki yüz otuz X P. Ha, bu büyük olanı. Okey. Okey. Ay, doğa habitatı aa, açılmamış, tamam. Ee, böyle olsun. <coughs> Böyle olsun, tamam. Sen öyle diyorsan olsun bari. Ejderha alma tavernası açayım mı? Ben onu video dışında bir ejderha falan alırım yani bir şeyler. Görev ver. Arkadaş almamız gerekiyor. Ben bir bölüm e, şu granit ejderhayı alacağım. Şu yakıcı ejderhayı da otuzuncu seviyede alırım. Şimdi ben kendi profilime bakmak istiyorum. Bakamıyorum tabi. Ve arka... Abi ne oldu? Aa, evet. Ha iyi gitmemiş şey. Video gitmemiş. Oyun da gitmemiş. Güzel. Hiçbir şey gitmemiş. Ay hiçbir şey gitmesin. <coughs> Sosyale geliyorum. Ee, bir de şu Deus'a. Bakalım Deus'ta neler varmış. Bakalım Deus'a. Hadi Alperen sana bak hediye gönderiyorum. Alev ejderhası gönderiyorum sana. Neden uygulama isteği? Ha, yüklü olmayabilir bak. Ondan olabilir. Aa, olmadı. Oynayan var mı şu anda oyunu? Emircan. Sana yollayacağım. Ya boş ver işte ya. Ee, boş veriyorum yollamayı. Ben bir Deus'a bakacağım. Sonra bitireceğim videoyu. Arkadaş dediğin Deus. Arkadaşım falan değil. Eğitici bu. Eğitimci. <coughs> Ha ben eğitim ben kardeşim kardeşim. Ve yıllardır değişmeyen tek yer Deus'un bu yerlere. Aa, hmm. Buralar ne lan? Ben, ben eskiden oynadığımda böyle bir yerler yoktu. Gökkuşağı. Bu ne? Neresi bura? Gökkuşağlı bir şey. Bir de buzlu. Demek ki ilerledikçe mi açılıyor? Ne oluyor bunlar? Az buradakiler şu fil dişi adası gibi bir küçük bir şey değil. Büyük bir şey yani bunlar. Şu buz adası kocaman yalnız.
Bayağı iyi. Bak şurayı tamamlamış. Burayı da tamamlamış. Burayı da tamamlamış galiba. Bunlar tamam. Hmm, gerisi kalmış. Abi sen nasıl o kadar milyon altın kasıyorsun ya? Geri dön. Aa, ses geldi. Niye yine geliyor ses? Ben de oyun mu oynuyorsun Dragon City? Abi bana şimdi ses geldi yalnız, söyleyeyim mi? Neyse süreye bakacağım ve videoyu bitireceğim. Aynen bitireyim bence videoyu artık. Ee, evet arkadaşlar, diğer videolarıma göz atmayı, beğenmeyi ve hala abone olmayısınız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.